Bayağıdır motora binmedim. Yani birazcık stres atmak için şu motoru çalıştıralım artık. Burada yatmasın. Evet, boşta ve marşa basalım. Ne? Siz de uzun süredir motora binmedikten sonra böyle bir ses alıyorsanız bunun sebebi akünün bittiğine işarettir. Yani çok bitmemiş ki burası çalışabiliyor. Şimdi akü bittiğinde ne yapmamız gerekiyor? Motor nasıl takviye edilir? Ondan bahsedeceğim. İyi seyirler. Motorun aküsünü tekrar çalıştırmanın iki yolu var. Birincisi bu takviye kabloları kullanıp bir arabadan veya motordan kendi akünüze e, takviye almak ve pilin birazcık dolmasını sağlamak açıkçası. İkincisi yine yüksek amperli powerbankler, bu güç üniteleri var. Onlardan da yine takviye edebilirsiniz. Ya da eski usul motoru vurdurmayı deneyebilirsiniz. O da birinci veya ikinci viteste rampa aşağı biraz ivme kazanarak yapabileceğiniz bir yöntem. İhtiyacımız olan şeyleri hemen bir gözden geçirelim. Önce motorda akünün nerede olduğunu bilmen gerekiyor. Bunu bilmiyorsan zaten işin biraz zor demektir. Bizimkisi böyle. Hemen selenin altında. Şimdi bu motorun aküsü niye bitti? Bunun sebebi şu. E, zaten kitapçık diyor ki dört haftadan uzun süre çalıştırmayacaksan kutup başlarını sök diyor. Akünü sök. Ama bunu yapmadığımız için akü küçük küçük enerji emmeye devam ediyor. İşte şarj ünitesi var, yağlayıcı var, takip cihazı var. Onlar minik minik yiyor, yediği için bir süre sonra motorun aküsü bitebiliyor. Elektrik aksam küçük de olsa bir enerji çekmeye devam ediyor sürekli. E buna hazırlıklı olmak lazım. İşte böyle benim gibi uzun bir süre motor çalıştırmadan iki ay falan yatırmak böyle sonuçlar doğurabiliyor. İşlem basit. Hem bunun aküsünün nerede olduğunu bilmeniz lazım. Hem de donör arabanın aküsü nerede onu da bilmek lazım. Evet, arabanın aküsü burada. Bu birazcık daha büyük bir akü. Mutlu aküymüş. Bunları birbirine yakın tutacağız ki işlemimizi başarabilelim. Ama bunu yapmadan önce arabayı çalışır duruma getireceğim ki akü kendini şarj etmeye başlasın. Yoksa bunun enerjisinin tamamını buraya çekip bunu da boşaltabiliriz. Ona gerek yok. Arabayı çalıştıracağız. O şekilde başlayacağız. Evet, şu an araba çalışır durumda. Şu takviye kablolarıyla başlayalım. Önce siyah olanı alıyoruz. Bu arada motorun kontağını açalım. Az önce şarj almamıştı. Tekrar göstereyim. Zaten ses aküden geliyor. Boşum diyor.
Siyahı bağladık. Buradan da siyaha temas ettiriyoruz. Güzel. Şimdi kırmızıyı alıyoruz. Bir yerlere sürtmemeye dikkat edelim. Kırmızı artı kutup, bu birazcık önemli zaten. Burada da gizlemişler onu bir tık. Buradan aldık. Şimdi şu kırmızıyı açalım şöyle. Evet. Ve marşa basalım. Gördüğünüz üzere marş aldı. Motor boşta. Bunu böyle uzun süre tutamayacağım için bunu bırakıyorum. Ama motoru istop etmeyeceğim, yoksa gene bitecek. Önce kırmızıyı çıkarttım. Sonra kırmızıyı buradan çıkardım. Aynı şekilde ters yönde hareket ediyorum. Siyahı aldım. Ve bu siyahı da aldım. İşlem bu kadar. Şimdi bunları toplayacağım ve yola çıkacağım. Motorun kendini şarj etmesi için şöyle bir yarım saat, bir saat motor kullanacağım. Böylece akü kendini iyice şarj eder ve sağlıklı bir şekilde yolculuk yapmaya devam ederiz diyorum. Akü takviyesi nasıl yapılır ondan bahsettim birazcık. Kısaca anlattım. Arabadan takviye aldık. Yanınızda böyle bir şarj kablosu veya benzeri bir çözüm bulunması her zaman işinizi kolaylaştırır. Ama benzinliklerde veya birinin arabasında muhakkak buna benzer bir şey vardır. Bu şekilde kısaca işleminizi halledip yolda kalmadan maceraya devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.